Selam arkadaşlar. Bugün lavaş ekmekten börek yapmaya karar verdik. Ekmeğimiz evde hazırdı. Biz iç harcı için, yani sosu için bir çay bardağı süt, bir adet yumurta kırıyoruz. Daha sonra içine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullanıyoruz. Bunu böreğimizin iç harcına sos olarak kullanacağız arkadaşlar. Çok yumuşak oluyor, böyle su böreği gibi oluyor. Hiç öyle kat kat hamurları açıp uğraşmanıza gerek yok. Bu iç harcımızı mutlaka siz de börek yaparken lavaş ekmeklerinizde ve normal evde yoğurduğunuz el açması böreklerinde kullanabilirsiniz. Sadece bir adet yumurta, bir çay bardağı süt, yağlı ya da yağsız hiç fark etmiyor arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz gibi yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullandık. Mükemmel bir lezzet ve mükemmel bir tat katıyor. Sizler de deneyip yorumlarda yumuşacık olduğunu yazarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum.